Şunu mu?
Çestırfild, Çestırfild.
Şu mu?
Çestırfild.
Şu mu la?
Çestırfild.
Tehdit lan. La yukarı aşağı desene la.
Çestırfild.
Sesli pis ne la?
Çestırfild.
Ben bilmiyorum oğlum, hangisiyse söyle, şu mu?
O de Çestırfild, Çestırfild.
Şu mu la?
Çestırfild.
Bak amına koydum seni, put musun lan mısın lan put bile. La hangisiyse söyle de alayım vereyim la. La şunu de aşağı yukarı.
Çestırfild.
Ben bilmiyorum babacığım.
Aha aha.
Şu mu? Şu mu la?
<laughs> Çestırfild, Çestırfild.
Sessizden doğmuşluğum yok la.
Ya Çestırfild.
Şu mu la?
Çestırfild, Çestırfild. Ya Çestırfild, Çestırfild.
Ben anlamıyorum kardeşim.
Aha aha. Ya Çestırfild, Çestırfild.
La al amına kodumu. De.
O değil değil.
La oğlum ne hangisi? Ya bu nereden çıkarttık la?
Ya Chester, Çestırfild.
La oğlum ben
Çestırfild, Çestırfild.
ben anlamıyorum hangisiyse baba.
Aha aha.
Şu mu la?
Ya Çestırfild, Çestırfild.
La aha diyor. Dayı oğlum bu mu?
Yok, onun yanındaki mavi olan.
Şu mu?
He.
Ama şimdi.